Sonrasında Türkçe'de çok ilginçtir. Buğday, arpa gibi sözcükler Türklerin tarımı tanıdıklarını, tarımı bildiklerinin göstergesi. Ayrıca Orta Asya Türk Devletleri konusunu bitirdik. Şimdi de Türk İslam Devletlerine, yani Türklerin İslamiyet'i kabulüyle bir başlayalım bakalım. Öncelikle bir Türk-Müslüman ilişkilerine bakalım. İlk ilişkiler Hazreti Ömer döneminde Safevilerin ortadan kaldırılması ile Türklerle Müslümanlar ilk defa komşu oluyorlar. Herhangi bir şekilde savaş, ilişki yok. Bu sadece komşuluk ilişkisi. Aklımızda kalsın. Hazreti Ömer döneminde komşu. Şimdi tekrar etmek gerekirse Karahanlıların %100 Türk devleti özelliği göstermeleri coğrafi konum olarak Türk coğrafyasında kurulmuş olmalarından kaynaklanıyor. Edebiyat dili de, bilim dili de, sarayda konuşulan da, orduda konuşulan da %100 Türkçe. Diğer Türk İslam devletlerinde bunu çok fazla görmüyoruz. Çünkü sarayda Türkçe konuşuluyor, ordu dili Türkçe oluyor ama halkı başka dilleri konuşabiliyor çünkü farklı bölgelerde kurulduğu için. Yani şöyle söyleyebiliriz. Kurulduğunuz coğrafya hangi dili daha etkin kullanacağınızı belirler. Devam edelim bakalım. Parantez aşureye benzetiyorum arkadaşlar ben bunu. Bakın bir sürü birbirine